Bilgi kutusunu okuyalım. Yüklemi isim soylu sözcükler ya da söz öbeği olan cümlelere isim cümlesi denir. Yüklemi çekimli fiil olan sözcükler ya da söz öbeği olan cümlelere fiil cümlesi denir. Buna göre metnindeki numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Bakalım. 1. Jüpiter en fazla uydusu olan gezegendir. En fazla uydusu olan gezegendir yüklem. Bakıyorum isim soylu sözcük. Demek ki bu ne olacak arkadaşlar? İsim cümlesi olacak. A'nın altına i yazalım. B. Bugüne kadar çevresinde 67 uydu keşfedildi. Keşfedildi yüklem ve fiildir. O zaman altına F yazalım. 3'e baktım. Satürn 62 uydu ile ikinci sıradadır. İkinci sıradadır yüklem. Dolayısıyla bu bir isim soylu sözcüktür. İ diyelim. Yani bir tamlamadır. 4'e bakalım. Uranüs'ün 27, Neptün'ün 13, Mars'ın 2 ve Dünya'nın yalnızca bir uydusu vardır. Yine burada arkadaşlar isim soylu bir sözcük yüklem olmuş. Buna da isim cümlesi diyeceğim. Bakıyorum birinci cümle isim cümlesi, üçüncü cümle isim cümlesi, dördüncü cümle isim cümlesi, ikinci cümle ise fiil cümlesi. Bizim aradığımız cevap o zaman Bursa. Çevremizdekileri kontrol etmeye çalışmak akıl kârı bir tutum değildir. Bu cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Yüklemin türüne göre isim cümlesidir. Akıl kârı bir tutum değildir. Yüklem, isim soylu bir sözcük ve isim cümlesi olduğunu biliyorum bu yüzden. B. Yüklemin yerine göre devrik cümledir. Hayır, yüklem sonda. Yüklem sonda ise kurallı bir cümle. Cevabım B gibi duruyor. C. Anlamına göre olumsuz cümledir. Evet. Çevremizdekileri kontrol etmeye çalışmak akıl kârı bir tutum değildir diyor. Bir şeyin akıl kârı olmadığını söylüyor. Yani anlamına göre olumsuz diyebilirim. Yapısına göre fiilimsi bulunan cümledir. Evet, bir tane yüklem var arkadaşlar. Bir tane de çalışmak fiilimsi var. Etmeye derken yine bir fiilimsi var. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabım Bursa. Bilgi kutusu yüklemi sonda olan cümlelere kurallı cümle, yüklemi başta ya da ortada olan cümlelere devrik cümle denir. Buna göre dizelerinden hangileri devrik cümle şeklindedir? 1. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bakın, açmaz yüklem sonda değil. Dolayısıyla birinci devrik. Yani cevap A ya da B olacak. 2. Bizim diyarımız da bin bir baharı saklar. Saklar yüklem sonda olduğu için kurallı. 2'yi eledim.
3. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. Burada da bakın çek, yüklem ve sonda olduğu için kurallı. 4. İncinir düz caddede dağda gezen ayaklar. İncinir yüklem ve sonda olmadığı için devrik cümle. O zaman cevabım 1 ve 4 olacak. Bursa. Bilgi kutusunu okuyalım. Fiilimsiler cümlede yan yargı bildirdiği için yüklem dışında fiilimsisi olan cümleler tek yüklemli cümle olarak değerlendirilmez. Buna göre et ve süt ürünleri nokta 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 ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa tek yüklemli bir cümle oluşmaz. Yani ben burada ne arayacağım? İçinde fiilimsi olan şıkkı arayacağım. A'ya baktığımda fiilimsi bulamadım, eledim. B. Ölçülü bir biçimde sofralarda yerini almalıdır. Burada da fiilimsi yok. C'ye baktığımda doğru yöntemlerle pişirilerek erek arak zarf fiil eki var. Demek ki cevabım C. Tüketilmelidir. D. Sağlıklı bir vücudun temel taşlarını oluşturur. Burada da fiilimsi yok. Cevabımız C sevgili arkadaşlar. Fiilimsi bulunduğu için bununla devam ederse tek yüklemli cümle olmaz. İçinde fiilimsi bulunan cümle olur. Bu metinde aşağıdaki cümle türlerinden hangisine örnek yoktur? A. Bağlacı olan cümle. B. Fiilimsi bulunan cümle. C. Tek yüklemli cümle. D. Birden çok yüklemli cümle. Bakalım. Çocuğunuza sorumluluk alması için fırsat verin. Bakın yüklem var bir tane, fırsat verin. Alması derken de fiilimsi var. Dolayısıyla bu fiilimsi bulunan cümle. B'yi eledim. İkinci cümle. Bu sırada konuşmalarınızda ve tavırlarınızda tutarlı ve dikkatli, pardon, sabırlı olun. Geçtim. Ona karşı kendinizi net ifade edin bir cümle. Ses tonunuza dikkat edin bir cümle. Bu nedir arkadaşlar? Birden çok yüklemli cümledir. D'yi eledim. Son cümle. Çocuğunuza mutlaka sorumluluk bilinci kazandırın. Burada bakıyorum bir tane yüklem var. Fiilimsi yok. Yani cevap C'yi de eledim. O zaman geriye bağlacı olan cümle kaldı. Cevap Adana arkadaşlar. Numaralanmış dizelerden hangisi olumlu isim cümlesi değildir? Bakalım. 1. Ne kadar yalnızız şu akşam vakti. Yalnızız yüklem. Ve yüklem gerçekleşmiş, yani olumlu ve isim. Biri eledim. Devam ediyorum. Bir selam bile yok artık verilen.
Şimdi yüklenme bakıyorum. Yok dedim. Gerçekleşmiş mi? Mesela selamın olma selam var mı? Yok. O zaman bu olumsuz olacak arkadaşlar. Gerçekleşmeyen şeylere olumsuz diyorduk cümle türlerinde. Cevabım B gibi çünkü ben olumlu cümle arıyorum. 3. Anlamsız turistler gibiyiz şimdi. Anlamsız turistler gibiyiz. Yüklem. Anlamsız turistler gibi olmaları gerçekleşmiş mi? Evet. O zaman olumlu ve isim cümlesi. C'yi deledim. D yani 4. Senin yüzünden bu halim. Senin yüzünden yüklem. Senin yüzünden olması gerçekleşmiş mi? Evet, gerçekleşmiş. Ve isim mi? Evet, isim. D'yi de eledim. Cevap Bursa. Bursa tür bakımından, anlam bakımından olumsuz bir cümle. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümle fiilimsisi bulunan cümledir. Bakalım. Yayımlandığında ses getiren, ses getiren derken fiilimsi var arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğru. Cümlede fiilimsi ve yüklem olması yetiyordu benim için. Fiilimsisi bulunan cümle olması için. Ve ikinci cümle tek yüklemli cümledir. Okuyalım ikinci cümleyi. Kitap içindeki mesajlarla okuruna farklı bakış açıları kazandırır. Evet, içinde fiilimsi söz konusu değil. Bakış açısı derken kalıcı isim olmuş. Oradaki işi isim fiil almayalım. B'yi eledim. C. Üçüncü cümle bağlacı olan cümledir. Bakalım. Çocuklara yazılmış gibi görünür. Burası bir cümle ama yetişkin bireyler de bu kitabı, bireylerin de bu kitabı okuması gerekir. Burası bir cümle. Bakın iki cümle birbirine bağlaçla bağlandı. O zaman bağlacı olan cümle diyordum ben bunlara. C'yi eledim. Devam ediyorum. En çok okunan kitaplar arasında yer alması ününü günden güne artırmaktadır. D'de ne diyordu? Dördüncü cümle birden çok yüklemli olan cümledir. Oysa burada birden çok yüklemli değil, fiilimsisi bulunan cümle söz konusu. Sadece bir tane yüklem var. Ardından bir de mesela burada fiilimsi var. O zaman cevabım Denizli arkadaşlar. Cümlesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Duyduğuma göre sınıf birincisiymiş. Sınıf birincisiymiş yüklem. Yüklem sonda değil. Dolayısıyla devrik olacak. Kurallı olanları eleyelim. Sınıf birincisiymiş. Bir isim tamlaması. Dolayısıyla isim cümlesi olacak. Fiil cümlesi olanları sileyim. C gitti. Cevap Bursa. İçinde fiilimsi var mı? Var. Duyduğuma göre derken duyduk fiilimsi. Olumlu mu peki? Evet, gerçekleşmiş. Olumlu. Dolayısıyla cevabım B şıkkı bu soru için arkadaşlar.
Bilgi kutumuzu okuyalım. Tek yüklemli ya da içinde fiilimsi bulunan cümlelerin birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlanması sonucu oluşturulan cümlelere birden çok yüklemli cümle denilir. Bu tanıma göre cümlelerinden hangileri örnek gösterilemez? Bakalım. 1. Sabah erkenden yürüyüşe çıkar, 1 saat yürürdü. Evet, bakın burası bir cümle, şurası bir cümle, virgülle bağlanmış. Dolayısıyla birden çok yüklemli cümle. Bir olanları eleyelim. 2. Kelimeleri çok dikkatli seçer. Bir cümle, hepsini yerinde kullanırım. Burası bir cümle. Demek ki iki cümleyi birbirine virgülle bağladım. Yani bu nedir arkadaşlar? Birden çok yüklemli cümle. 2 olanları da eledim. 3'e bakıyorum. Arkadaşlarım sahada top oynuyor. Bir cümle ama ben odamı topluyorum. Burası ayrı bir cümle. Ben odamı topluyorum ayrı bir cümle. İki cümle birbirine neyle bağlanmış arkadaşlar? Bağlaçla bağlanmış. Demek ki bu sıralı cümle değil. Yani birden çok yüklemli cümle değil. Bağlacı olan cümle. O zaman örnek gösterilemeyecek olan birden çok yüklemli cümleye Bursa şıkkındaki 3 numaralı cümledir. Cevap B. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümle içinde fiilimsi bulunan cümledir. Bakalım. Büyük bir gemi kaptanı olduğunuzu düşünün. Düşünün yüklem, olduğunuzu fiilimsi, diptik sıfat fiil var. Dolayısıyla A doğru. B. İkinci cümlede yüklem kullanılmamıştır. Masmavi ve uçsuz bucaksız bir denizde uzun bir yolculuğa çıktığınızı nokta nokta nokta. Ne yapalım çıktığınızı bilmiyorum. Yüklemim yok çünkü. Dolayısıyla bu da doğru. Biz yüklemi olmayan cümlelere de eksik, diğer adıyla eksiltili cümle diyoruz. C. Üçüncü cümle birden çok yüklemli cümledir. 3. Denizde yönünüzü nasıl bulursunuz? Bir cümle. Virgülle bağlamışım. Diğer gemilerle nasıl iletişim kurarsınız? Yine bir cümle. Virgülle bağlamışım. Şiddetli bir fırtınada ne yaparsınız? Dedi. 3 tane cümle birbirine virgüllerle bağlanmış. Dolayısıyla bu nedir? Birden çok yüklemli cümledir. C'yi eledim. D. Dördüncü cümle bağlacı olan cümledir. 4. İşte tüm bu soruların yanıtlarını öğrenmek sizinle birlikte olanları denizde birçok tehlikeden koruyacaktır. Nokta. Burada bağlaçla birbirine bağlanmış cümleler var mı? Yok. O zaman söylenemeyecek olan yargı D şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yay ayraç içinde verilen belirlemesi yanlıştır? Dedim. Bakalım. A. Hedeflenen noktaya umutsuzlukla ulaşılamaz.
Şimdi burada bakıyorum. Ulaşılamaz yüklem. Fiilimsi var mı diye bakıyorum. Fiilimsisi olan cümle demiş. Hedeflenen derken nedir arkadaşlar? Fiilimsidir. Hangi türde fiilimsidir? Sıfat fiildir. Dolayısıyla bu yargı doğru. B. Güzel yaşam beden değil bir kafa meselesidir. Güzel yaşam beden değil bir cümle, bir kafa meselesidir. İkinci cümle. Birden çok yükleme olan bir cümle mi? Evet. Bunu da eledim. C'ye bakıyorum. İnsanın önemli icatlarından biri de kalem ve hokkadır. Şimdi kalem ve hokkadır diyor. Burada iki tane yüklem birbirine bağlanmamış. Bu bir tek yüklemin içindeki bağlaç. Dolayısıyla bağlacı olan cümle diyemem. Cevap C. D. Tek yüklemli cümle demiş. Epeyce uzun bir yolculuğun başlangıcıdır bu koşu. Şimdi tek yüklemli cümlede neye bakacağım? Bir tane mi yüklem var? Evet. Peki fiilimsi var mı? Yok. O zaman bu yargı doğrudur. Sorumuzun cevabı C. Numaralanmış cümlelerden hangileri isim cümlesidir? Hemen bakalım. 1. Yaşandığı günde oluşturulur günlükler. Oluşturulur yüklem ve isim cümlesi değil. Fiil oluşturmak. Bir olanları eledim. 2. Anılarsa üzerinden zaman geçtikten sonra yazılır. Yazılır yüklem. Fakat yazılmak fiildir. Dolayısıyla fiil cümlesidir. 3. Kimi anılar nesnel olma niteliğinden uzaktır. Nesnel olma niteliğinden uzaktır. İsim grubudur. Dolayısıyla yüklem olan kısım isimse bu isim cümlesidir. 3 cevapların arasında kesin olur. 4'e bakıyorum. Anılarla günlükler arasındaki fark budur. Budur yüklem. Bu isim cümlesidir. Bumak diye bir şey yok. Dolayısıyla cevabım 3 ve 4 Denizli.